Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün zaten başlıktan da gördüğünüz gibi P U B G Mobile oynuyoruz. Devamını istiyorsanız aşağıdan kanala abone ve like atmayı unutmayın. Rank kasma taktiği yapacağız. Video kesilmiş yarıda. Şuradaki botları hemen almamız lazım. En çok bot gelen yere geldik. Lan. Harbiden doğru mu lan? Lan! Ne oluyor? Harbiden de doğruymuş. Lan! İnternete bak. Arkadaşlar rank kasmak için size taktik. Şuna bak. Şuna bak. Rank kasanlar var ya arkadaşlar. Onlar için taktik yaptığım videoya başlamıştım ama video gitti. Allah'tan yine güzel yerde başlattık videoyu da. Çok iyi. Alalım hemen şunu da. Hani kurşunu sonra yenileriz, dur. Al şunu. Harbiden doğruymuş. Daha gelecek. Daha gelmesi lazım bot. En az beş tane bot geliyormuş. Bunda hiçbir şey yok. Bunda da hiçbir şey yok. Bir şurada bir şey envanterimizi bir temizleyelim. Çok güzel lootum var. Dur oğlum ya. Oyun kasabilir biraz. Düzelteceğim onu. O, pro o problem düzelecek. İnternet sıkıntısı. Başka hiçbir şey değil arkadaşlar. Evet, şimdiden dört bot geldi. Mikrofon burada değil mi? Bu sefer çok korktum ya. Bağlı mikrofon. Evet, çok güzel. Çok korktum arkadaşlar ya. Video baş video başlatmışım. Mikrofon takmamışım. Dedim ha video boşuna gitti. En azından tam leş almadan önce başlattım. Gitme gitme. Gelecek mi buraya? Ses kasamıyorum. Kulaksız, kulaksızlık olmuyor. Kulaklık. Aa. O arabadaki miydi?
Olabilir mi? O bot değil bu arada da. Arabadakiydi herhalde. Güzel beş yaşımız oldu aslında. Yani sadece oyunun tek sıkıntısı ses kasmamak. Başka hiçbir sıkıntı yok. Loot nerede lan? Hadi şuradan bir beş elli altı ver bana. M dört ver. Aa, ne iğrenç loot'un varmış senin. Bir haritaya bakalım. Tamam. Devamını istiyorsanız bu arada aşağıdan kanala abone ve like atmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın arkadaşlar. altı, dört bot geldi şu ana kadar. Evet. Bence artık güzel bir loot yapalım, sonra adamlara dalalım. Şu an direkt dalmak istemiyorum çünkü bilgisayar kasıyor biraz. Ya kasmıyor arkadaşlar. Bu bilgisayarın zaten şeyini bilmiyorsunuz siz. Özelliklerini. O yüzden kasmıyor. Ben çok iyi biliyorum. Bayağı da pahalı bilgisayar. Hava falan atmıyorum bu arada, hemen yanlış anlamayın. Tabii ki de. Şey, pahalı bilgisayar ama internet sıkıntı. Şu an interneti bir falan çekiyor yani. Hiç çekmiyor hatta. O yüzden internet kasıyor gibi gözüküyor. Ping'e baksanıza, şu an yetmiş ikiye düşmüş mesela bak. elli altı. Şu an buna internet kablosu bağlansa bilgisayarı var ya, uf. Ne efsane olur ha. F P S'imizi de gösterelim arkadaşlar şöyle. Şu an elli sekiz. Şu an zaten bir sıkıntım yok. Nereye gidiyoruz? Sadece kamera sıkıntısı var, bir de kasma sıkıntısı var. İnternet sıkıntısı var. Nereye gideceğiz abi? Ha, size rank kasılacak yerler göstereyim ya. Bak. Buraya geliyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Burada kesin birisi vardır. Şu arabayı görüyorsunuz değil mi? Şu arabayı buraya sıkıştır. Bunu bilen vardır zaten. Herkes biliyordur bunu. Bu arabayı alıyorsunuz arkadaşlar. Buraya sıkıştırıyorsunuz. Sonra patlatıyorsunuz silahla. Sonra buraya kimse çıkamıyor. Ya çıkarsa da vurursunuz zaten. Bir şu otobüs varsa şurada çıkabilir ama. Yokmuş. İşte bu evlere kimse çıkamıyor o yüzden. Lan el bombası. Adam. O adam mı, ben mi yanlış gördüm? Orada ben bir adam mı gördüm?
Bu bot. Ne kadar bot geldi ya. İnanmıyorsunuz değil mi şu an Avrupa olduğuna? Şu an Avrupa olduğuna ben de inanmadım. Yanlış mı girdim lan? Bot gelecek yerleri gösteriyoruz kardeş. Hem rank kasacaksın hem bot. Al şu arabayı al. Al gidelim basalım ya. Şurada adam mı var ya? Adam varsa onu alalım ya. Şurada bir bakacağım arkadaşlar. Bir de alana bakmak istiyorum. Alan daha büyük. Şu an mesela ben taç dördüm ya. Aa bak geriye atıyor. Görüyorsunuz değil mi? Şu an ölsem arkadaşlar eksi yerim. Yerim. Garanti yerim. Şöyle yapacağım. G'ye bas. Sonra Scarlet'i alalım. Kurşunumuz olsun biraz. Susadım lan konuşurken. Ama grafik iğrenç ya. Şu grafik ayarlarını düzeltelim mi arkadaşlar? Şöyle bir gir. Ne oldu? Neyse. Ölseydim söverdim bu arada. Neyse bir daha girerdik. Bir şey olmazdı da. Grafik dedim. Yumuşak desem şimdi. Daha mı iyi şey olacak? Hepsini deneyeceğiz arkadaşlar sıra sıra. Gerçekçi. Sonra aşağı inelim. Ee, genel. Jiroskop bunda olmadığı için. Var mı lan acaba? Değil mi? Başka bir şey. Gerçekçi yaptık değil mi şu an? Klavyeye de alışmaya çalışıyorum. Bir yandan da. Ben bu bak şu normalde daha akıcı olması lazım. Ben hiç, hiçbir şey demiyorum. Görüyorsunuz. Bot yerlerini gösteriyorum size. Bak yedi leşim var, gördün mü?
Tamam. Şimdi leş önemli. Leşi bu kenara bırakın. Arkadaşlar tek yapacağımız şey bu arada facecam beş yüz yirmi M S'miz var ya. Görüyorsunuz değil mi? Oyuna başlıyor. Şu an bak normalde elli yedi F P S'te bu olmaması lazım. Bak. Ben size anlatacağım sonra. Her şeyi yapacağım. Siz sadece sakin. Oğlum bu bu nasıl? Neden indi bu? Alana gidelim lan. Kırmızı alana patlamayalım ya. O kadar leş aldık. Boşuna mı gitsin leşler? Bir dahaki bölüm piramite atlayalım da bir tane temizleyelim. Evet. Bakalım. Normal oynuyor oynuyor. Az, az kademesine ulaşabileceğiz mi? Ya biraz zor. Çünkü insan eksi veriyor, artı veriyor. Bak şu an F P S bak. Ha bundan bak bu çok güzel. Ama grafikler yedi yüz yirmi p'de. H D'ye alacağım bunu. bin seksen p'ye alacağım. Bak kırk sekiz M S var. Ee, üç yüz M S. Bir, bir, bir adam ses. Şunu, şunu alalım. Bir silah sesi yok ki gidelim. Vallahi gideceğim ya. Silah sesi gelsin söz gideceğim. Evet şimdi nereye gidelim ona göre. Şu Rozhok tepesini tutalım. Yani dağa tutalım da. Bir silah sesi olsa onun dağına çıkıp bak pinge bak. Bu, bu, bu pingde çatışacağız düşünün. Düşünün de. Bak hiç elli beş F P S altına inmiyor. Ama internet yüzünden oyun kasıyor işte. YouTuber'ların en çok yaşadığı şey de internet zaten. Ben YouTuber olamasam da şu anda. Belki ileride olurum ama belki. Şu ev tutsak mı? Ama çok erken ya. Alana bak, çatışma lazım. Şu an bize çatışma lazım. Şey yok ki. Silah sesi yok ki. Allah aşkına silah sesi ya. Rozhok'ta garanti var. Bak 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 yedi yüz M S. Görüyor musun? Fotoğrafını çekecektim ben neyse. Videodan alırım fotoğrafı.
Yok, oyun oynanmıyor böyle. Ben zaten size şu an rank kasma yerlerini gösteriyorum. Bir Ruins de var. Oraya motor ve ilk atlarken çıkılıyor. Abi burası çok iyi. Çatışmak için var ya. Burası çok iyi. Şurada bir silah sesi olsun. Ya da dur bir. Bir dakika. Arabayı şuraya saklayacağım. Bak. Görüyorsun. İnmiyor. Hala inmedi. İki saat önce. Ah. Arkadaşlar şimdi ne yapıyorsun? Tapınak yok oldu. Aa. Bekle. Aha. Araba mı lan o? Bu hile bu arada. Aynen. Hile. Bu hileydi. Beni görmüş de olabilir ama bilmiyorum. Bence hileydi arkadaşlar. yedi altmış iki alabilir miyim? Nasıl yer yok? Abi şimdi var ya bir gideceğiz. Lan bandaj alacağım. Bir cover'da durayım. Bir şey yapacağım. Şunu şuna tak. Kompansatörü tak. Tamam. Şu an tamamız. Bir de şunlara bakayım. Bir tane şundan basalım. Yerimiz çok güzel arkadaşlar. Bu yüzden dedim gelen adamlara cover alabiliriz. Mesela şu an sekiz leşimiz var. Groza. Severiz. Of. Allah, tamam. Arkadan artık fazla ümidim yok ama ark bak taktik. Arkanızı bir yere yaslayın. Arkanız şu an bak benim taşlara yaslı. Bak solunuzu da bir yere yaslamanız lazım. O yüzden şöyle ağacın falan oraya geçmeye çalışın. Burada full ağaç olduğunu düşünün. Oh. Ben ama şu an biraz şey yapacağım. Bak. Bur şurası çok iyi. Ama şurası açık olduğu için sıkıntı oluyor. Görüyor musun?
Adam var mı diye bakalım. Şu evlerde bilmiyorum, adam olabilir. O kadar oynadık, video başladı değil mi? Oh Allah şükürler olsun. on altı dakikadır videodayız. Mis. Orada adam mı var? O siyah noktalar ne? Düzgünleştirmeyi açmamız lazım. Evet arkadaşlar, sohbet edelim biraz o zaman. Bu arada hala kanalıma abone değilsen aşağıdan kanala abone ve abone olup like atabilirsin canım benim. Allah Allah. Bak aha. İşte bahsettiğim yer burası. Bak. Bak. Ee, şimdi alan orada. Tamam mı? Alan burada. Solunuzda adam var. Sağınızda adam var. Önünüzde adam var. Burası alan. Direkt şurada adam var. Bak hep buraya veriyor bana alanı. Ben çünkü hep genellikle buralarda çalışıyorum. Abi adamlar bak vur çık, vur çık, vur çık. Ya da şöyle yap. Daha mantıklı bu tabii ki de. Şurada şey var ya bak. Şöyle hemen vur çık. Sonra arkaya vur çık. Sonra yukarıya vur çık işte. Ben normalde emülatörden oynamıyorum da emülatör için de almışım öylesine. Evet, emülatör için oynuyorum ben artık. Drop nereye düştü? O drop'u alalım mı? Nerede ki drop? Drop'u almayacağım da şöyle bir şey yapacağım. Gördüğünüz gibi. Adam mı o? Etrafa bakın arkadaşlar şey yaparken. Kafam karıştı ya. Oğlum midem bulandı, dur. Dur lan midem bulandı. Oğlum bu neden yana gidiyor? Heh. Tamam. Şu arabayı. Benzin bitti. Aa. Grozalı adam çok sıkıntı ya. Bak bak bak. Bir bak bastım. Hayret. Alan çok büyük ya.
Şöyle yapacağım. Bir hızlı dürbün beş. Buzarla zaten var. Midem bulandı arkadaşlar. Of! Sen ciddi misin? Bir dakika o zaman. Sen ciddiysen dur. Bak bundan bahsediyorum arkadaşlar. Bak. Arkan yok. Alan önün, solun adam, sağın adam. Arkan yok. Gördün. Arkadan adam gelirse yalnız fail olabiliriz. Evet doğru. Ama oğlum adam göremedik ya. Evet şimdi bakalım. Ben anlatayım size bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar biraz esneyim. <laughs> Dediğim gibi like ve abone olun. Kesinlikle. Mükemmel. Abicim. Çok riskli şu an. Hadi bakalım. Videodayım. Evet arkadaşlar. Beni dışarı çağırıyorlar. Arkadaşlarım. Bu videoyu hayatta bozdurmam. Allah Allah. Ananın düğünü. Ağzına vereyim mi şimdi seninle? Çok güzel.
Koçum o kadar herkese aldım da beni almak öyle kolay değil. Al şu mermiyi al. Lan oğlum mermi almıyor ya. Al tak sekiz x at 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 at. üç x'i alırım da. At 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 at. Heh. O mermileri bana ver hemen. Hemen ver ama hemen. Biraz daha yok mu? Ananın düğünü. Verdiği alana bak. Beni A V M ile öldürmeye çalıştı salak. Sol üstte herkesi kesiyordu Groza'yla. Bana gelince tırt oldu. Bir de ses de kasamıyorum arkadaş. O sıkıntı. Gitmiyor. Durdu herhalde. Kaçtı mı durdu mu? Kaçmış ya. Oğlum. Neden kaçıyorsun lan? Neden kaçıyorsun anlamadım ki. Grozalı adamdan kaçılır mı? Tabii ki de kaçılır da abi. Oyunun sesi yok. Aha. Bir bakayım ya da dur. Aha gördüm adamı. Baktan görünmüyor ki.
Abi adam. Ya bak. Oyunun bak. Oho. Hile. Rakip. Hile. Gördünüz mü? Hileyi gördün. Ay. <laughs> İkimiz de aynı anda oldu lan. Neyse arkadaşlar, hileciye ölmek hiçbir şey demiyorum. Ya ben bunu win olarak da severim. Bu arada Avrupa bakın takımlıydı. Alın şöyle göstereyim size de. Evet neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Aşağıdan kanala abone ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum kesinlikle. Görüşürüz. Bay bay.